Merhabalar değerli takipçilerimiz. Osmanlıca Mektebi kanalının takipçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Konya Mevlana Müzesi haziresinden bir mezar taşı okuyacağız. Mezar taşımız bu. Şöyle uzaktan bakarsak kavuklu, altı satır yazısı olan bir mezar taşı. Tarihi de 200 yılı aşkın bir tarihe sahip. Bir hayli eski. Mezar taşımızı hemen okumaya başlayalım. Şurada bir elif ve lam harfi var. Burada bunu Ali diye okuyacağız. Ali Hazreti Üveys el-Karani. Yani Ali Hazreti Üveys el-Karani, yani Üveys el-Karani Hazretleri'nin soyundan, alinden anlamında ve evladı himmetten, evladı himmetten Konya alt satıra geçiyorum. Konya Naibi Elhaç Ebu Bekir Efendi'nin mahdumu, yani oğlu, Konya Naibi Elhaç Ebu Bekir Efendi'nin mahdumu Derviş Es-Seyyid Muhammed, Derviş Es-Seyyid Muhammed Alaeddin, Derviş Es-Seyyid Muhammed Alaeddin Molla'nın, Monla, Molla kelimesinin eski imlası Nunla, Monla şeklinde. Molla'nın ruhi için Fatiha. Altta da sene çizgisinin üstünde 1234 tarihini görüyoruz. 1819 yılına tekabül ediyor yaklaşık olarak. Yani 200 yılı geçkin bir mezar taşı okumuş olduk Konya Mevlana Müzesi haziresinden. Bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.